Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, tüm engellileri göstereceğim. Bu TikTok'u kullananlar zaten engelli ama ben size e, yani tam engellileri göstereceğim. Ondan sonra siz anlayacaksınız. Bak. Şimdi başlayın gençler. Başlıyoruz. Başlayalım o zaman, helal. Şimdi bu bakın on bir nokta dört milyon yorum var. Tamam, ben buna bir şey demiyorum. Yapabilirler ama oğlum siz savaşa mı çıkıyorsunuz? Başlıyoruz, başlayalım. Bir de şu şeytan emojisini koyuyorlar. Ya oğlum savaşa mı gidiyorsunuz amına koyayım bu? Öyle gücünü göreceksiniz. Ya oğlum neyin gücü bu? Savaş var da bizim mi haberimiz yok? Yani ben anlamıyorum yani şu gerçekten yani engelliler abi, şuna baksanıza. Yani yok kızım mızım diyor, yok. Abi bakın ya, yani yapmayın şöyle şeyler. Gerçekten yani şuna bakın ya, gerçekten yazık. Yani böyle olmaz ki, bir de yalandan şey de almıyor. Neyse biz bu duruma neyse deyip geçeceğiz. Çünkü bu kadar yani mal varken hiçbir şey ilerleyemez. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.